Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, şu an lavaboda olduğum için sesim bayağı eko yapıyor olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. Şimdi ben yeni bir düzleştirici aldım. Normalde daha önce kapalıydım biliyorsunuz. Yani biliyor musunuz bilmiyorum. Mutlaka söylemişimdir diye düşünüyorum. Ben daha önce kapalıydım ve yaklaşık bir sene olduğu için açılalı yeni bir düzleştirici almamıştım. Şu an yeni bir düzleştirici aldım. Hatta Dyson'ı çok fazla düşünmüştüm fakat Dyson gereksiz pahalı olduğu için ve aynı işlevde eğer başka bir ürün, e, bulabileceğimi düşünürsem <laughs> aynı işlevde başka bir ürün, e, bulursam almam diye düşünüyordum ve, e, evet, bir düzleştirici buldum. Gayet de güzel. Modeli de güzel, kendisi de güzel, dizaynı da çok güzel aslında. Dış görünüşü de çok güzel. O yüzden şimdi ben iş yerindeyim. Saçlarımı gelirken bir tık üstünden düzleştirmiştim. O yüzden şöyle bir toka var bileğimde. Bu tokayla şöyle saçlarımı toplayıp şöyle, şöyle gördüğünüz gibi karman çorman topladım. Bunu yaptıktan sonra elimizde sadece iki tane ürün var. Bir tanesi bu Lionesse'nin, e, saç fırçası. Diğeri de bu Remington'ın Keratin serisinden, e, bir düzleştiricisi. Bu, e, bunun bir modeline de bakayım. S sekiz bin beş yüz kırk bunun modeli arkadaşlar. E, gayet güzel bir düzleştirici bu arada. Niye takmıyorum biliyor musunuz? Çok hızlı ısınıyor. Bu yüzden takmadım. Ee, o kadar hızlı ısınıyor ki saçlarımı yolmuyor. En önemlisi benim için bu. Plakalar tam anlamıyla kapanıyor. Şöyle size de gösterebilirsem hatta plakaların tam kapandığını. Böyle plakalar gördüğünüz gibi tam anlamıyla kapanıyor. O yüzden bayağı bir, e, kullanırken rahat kullanıyorum. Benim saçlarım ince telli. Fakat kalın saçlı, e, kalın telli saçlarda denedin mi diye sorarsanız hayır, denemedim dürüst olmak gerekirse. Fakat bence kesinlikle aynı işlevi, e, görecektir. Çünkü gerçekten başarılı bir ürün dediğim gibi. Ben sekiz yüz elli liraya almıştım arkadaşlar. Gayet güzel gerçekten. E, dört bin beş bin lira vermek zorunda değilsiniz. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz saçlarım böyle dursun yaklaşık bir yarım saat kadar. E, düzleştirici, hemen şimdi zaten düzleştiriciyi takarsam üç dakika içerisinde falan salmam gerekecek. O yüzden birkaç dakika böyle dursun. Yarım saat falan. Ben de o sırada kahvaltımı edeyim. Hatta bunu birlikte yapalım. Bu bir vlog gibi olsun. Ee, bekleyelim. Saçlarım böyle olsun. Bakalım, deneyelim, görelim. Olur mu?
Evet, şimdi dediğim gibi bu bir vlog gibi olacağı için şimdi birlikte gideceğiz mutfağa. Ee, bu sabah kahvaltılık gevrek ve kuru yemiş tüketeceğim arkadaşlar. Dün çünkü simit yedim. O yüzden bugün aynı <laughs> böyle aynısını yapamam. Bu şekilde şimdi gidelim birlikte bir e, kahvaltılık gevrek ve kuru yemiş tüketelim. E, o sırada saçlarım böyleyken bakalım neler olacak. Şöyle sizinle birlikteyken düzleştiriciyi şöyle yakından da göstereyim madem. Şöyle gördüğünüz gibi plakları tam kapanıyor arkadaşlar. Tasarımı bu şekilde. Yaklaşık iki üç iki dakika sürmüyordur. Yani iki üç dersem e, tasarımcıya haksızlık etmiş olurum. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde kesinlikle ısınıyor. E, o yüzden çok rahat olabilirsiniz bu konuda. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve lütfen videoyu likelamayı unutmayın. Siz bana ne kadar destek verirseniz biz o kadar çabuk büyük bir <laughs> güzel bir aile olacağız. Bu şekilde arkadaşlar. O yüzden şimdi hazırsanız birlikte gidelim. Burası benim işte masam. Şimdi sizi şöyle koyacağım ve masamı toparlayacağım. Sizi koyarken yer de bulamıyorum bazen. Evet, şimdi umarım beni görüyorsunuzdur tam anlamıyla. Şimdi masamı toplayacağız. Bir taraftan çay demliyorum. Gün içerisinde içeriz diye. Benim iki tane patronum var. İşte böyle dediğim gibi burası benim masam. Ee, ön muhasebe işleriyle uğraşıyorum. Faturalar, çekler, senetler, onlarla ilgileniyorum. Ee, biz yani benim çalıştığım firma müteahhitler olduğu için genellikle zaten bu tarz işlerle uğraşıyorlar. Ev yapıp ev satıyorlar. O yüzden ben de onların ön işlemlerini hallediyorum. Ee, böyle şimdi masamı toplayalım. Dün çok aleltecel çıkmıştık. Dün çok yoğunduk arkadaşlar. Burası o kadar yoğundu ki size anlatamam. O yüzden burayı hiç toparlayamadan çıktım. Şimdi burayı toparlayacağım. Daha sonra bir kahvaltı ederiz. Ee, böyle şimdi isterseniz önce bir çayı demleyelim. Ondan sonra kahvaltıyı hallederiz. Ee, kahvaltı çay demleyene kadar da biz buraları böyle bir toparlamış oluruz. Şöyle. Burası da mutfağım. Şimdi Wow, beni görüyorsunuz, harika. Şimdi kendime şöyle bir kupa almıştım. Kupa dediğim mug. Bunun içerisine kahvaltılık gevreğimi koyup tüketeceğim. Şimdi ben yapayım yavaş yavaş. Şöyle çikolatalı seviyorum ben işte gevreğimi. O yüzden açamadım. Aa, bu açık değilmiş. Ben bunu hiç açmamış mıyım? Şimdi şöyle bir miktar dökeceğim. Daha sonra da şöyle biraz fındık, biraz da badem. Badem ben çok fazla sevmiyorum. O yüzden az badem koydum. Şimdi bunları da şöyle bir bıçak yardımıyla bunları da şöyle kesiyoruz. Ben bunu hazırlayıp geliyorum şimdi, tamam mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bir kaşık aldım bile. Şimdi hemen sizi şöyle sabitleyeyim. Bunu da yiyip bitireyim. Sonra sizinle bir düzleştiriciyi deneyelim bakalım nasıl olacak. Saçlarım zaten kaç dakikadır böyle. Evet, şimdi kahvaltımı edip geldim arkadaşlar. Şimdi saçlarımı bir salalım bakalım nasıl olmuş. Ay.
Bence yeterince dalgalı. Bakın. Şöyle göstereyim ya. Bayağı katı olmuş. Şimdi bu saçları bir düzleştireceğiz hep beraber. Bakalım sonucu sizler de beğenecek misiniz? Hadi bakalım. Şimdi düzleştiricimizi prize takıyoruz. Taktık. Sonra basıyoruz ve ısıyı arttırıyoruz. Evet, şimdi saçlarım böyle dalgalı dalgalı iken şöyle bir tarıyoruz. Daha sonra şöyle göstereyim size de arkadan. Daha sonra şöyle şuradan bir tutam ayırıyoruz. Ve şöyle iyice tarıyorum. Bir tutam aldıktan sonra bayağı ısınmış. Bayağı ısınmış. <clears throat> Bakın. Bakın. Ellerimle düzeltiyorum. Arkadaşlar bayağı güzel düzleştiriyor yani. Ben bu tutamı kalın almışım. O yüzden iç kısmından bir kez daha düzelttim. Evet, bakın. Şimdi şu kısmı alıyorum. Şöyle. Hemen kalan kısmı da halledip geliyorum. Ve saçlarımızı hallettik. Ben şöyle uçlarını birazcık kıvırdım. Ee, vlogumuza devam edelim arkadaşlar. Eğer size benden bir tiyo, bir Gonca Yakut tiyosu. Eğer saçlarınız çok fazla yıpranmasın ve düzleştirdikten sonra bebek gibi dursun istiyorsanız saçlarınıza Elidor'un Hindistan cevizi özlü yağını e, mutlaka kullanın. Bana arkadaşlarım çok sık soruyor. Evet, Elidor'un yağını kullanıyorum ve aşırı güzel duruyor. O yüzden bence kullanın derim ben.
Evet, gördüğünüz gibi sizinle birlikte düzleştiriciyi denedik. Arkadaşlar gayet güzel bir düzleştirici bu arada. Bilginiz olsun. Ee, Dyson'a bence gerek yok o kadar para vermeye. Ben defalarca kez gün içerisinde saçımı kulak arkası yapan, saçımı toplayan bir insanım. Arkadaşlar şimdi en son ne yaptığımı falan da bilmiyorum. Ee, şimdi yemek siparişi verdik. Birlikte Begüm'le birlikte yemek yiyeceğiz. <laughs> O yüzden e, öyle yemeğimiz gelsin, yemek yiyelim. Bunların hepsini çekerim. Böyle çok parça pinçik oldu ama e, hiç müsait değil olamadım yani. Hiçbir şey çekemedim. Böyle işler birbirine girdi. Nerede kaldığımı asla hatırlamıyorum. En son düzleştirici göstermiştim. Öyle o kadar. <laughs> Sizi seviyorum. Devam edeceğiz. Evet, şimdi yemeğimiz geldi arkadaşlar. Burger söyledik. Çok aman aman böyle bir şey yok yani ortada. O yüzden yiyorum yemeğimi. Sonracığıma ne yapacağımızı bilmiyorum. Buraları falan toplarız. Öyle. Patronumun kızı burada. O yüzden çok rahat konuşamıyorum. Gidip beni babasına <laughs> şikayet etmesin diye. <laughs> Gülüyor yani, çok tatlı bir kız. Öyle işte. Öyle.
Bir de kazanamazsam çok sinirlenirim.
Ben, ben P U B G oynayabilmek isterdim. Dur bakayım bu kim? Geldi biraz.
Babaannemle annemin babası kardeş.
Hı. Tamam da senin bak ama ben de az evvel aynı şeyi söyledim.
Benim
Senin babaannenle annenin babası kardeş olunca <laughs>
bir dakika, kafam karıştı artık, algılamıyorum.
senin babaannenle annenin babası kardeş olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? <laughs> Kardeş evlenmiş oluyor.
Ne babaannemle ne? <laughs> Anlamıyorum.
Sen demedin mi babaannemle annemin babası kardeş diye?
Evet.
Böyle olunca kardeş kar ben kardeşimle evlenmiş oluyorum.
Mm-mm.
Ama öyle anlattın.
Öyle anla. Sen öyle anladın. Ben öyle anlatmadım.
Demedim arkadaş.
Benim benim bak beni dinle. Benim annemin babası var ya, dedem. Dedemin kız kardeşi benim babaannem. Babaannemin çocuğu benim babam. Babamla benim babam annesinin yeğeni ile evlenmiş.
Senin baban? Ha böyle niye böyle söylemiyorsun? Kendi annesinin yeğeniyle mi?
Hı hı.
O zaman kuzeniyle evlen. Mehmet abi gelince diyeceğim, abi sen kimle evlendin kurban olayım söyle. Bak bir daha anlat, ben de dinleyeyim.
Benim babaannemin
Hı.
kuzeni, yeğeni de karıştırmışım. Kuzeni, kuzeni annem. Babaannemin kuzeni annem.
Ama
Sen şimdi yaş farkı olarak düşünüyorsun ama öyle değil işte.
Babaannem altmış beş yetmiş yaşında, annem de işte kırk bir kırk iki yaşındadır. Çok basit, neyini anlamadım.
Şimdi babaanne.
Erol amcamınkini de anlatacaktım da şimdi onun için kalsın, hiç girmeyelim oraya.
Anla. Hadi bir de onunki de anlat. Onu da anlayamayayım. <laughs>
Amcasının kızıyla evlenmiş.
Tamam basit de. Babanınkini anlayamadım ben hala. Baban babaannesinin, büyük babaannesinin kuzeniyle mi evlenmiş?
Hayır. Aa. Kendim bile şeyden şaşırdım. Benim babaannemin annesiyle o zaman benim dedemin yeğeni babaannem.
O zaman benim ailem kim oluyor? <laughs> Ama sorun bende değil. Anlatamıyor.
Ben gayet açık anlatıyorum. Benim babaannemin <laughs>
Bir de bana böyle yükseliyor. <laughs> Yüksel yüksel. Hadi anlat.
biraz sonra anlatayım, kafam çok karıştı benim. Şimdi kimin kim olduğunu artık anlamıyorum. Benim babaannemin ba- annesinin benim babaannemin annesi var ya.
Senin babaannenin annesi büyük babaannen oluyor.
Evet, benim büyük babaannemin karde abisi mi kardeşi mi işte neyse tam bilmiyorum.
Hı.
Kardeşi diyelim. Kardeşinin kızı annem.
Senin büyük senin büyük babaannenin kardeşinin nasıl oluyor?
Her yoldan anlattım.
Senin büyük babaannenin ben var ya. Niye böyle bir şeye izin vermiş?
Benim babaannemden annem kuzen. En kolay yolu bu, buradan anlatayım bari. Benim babaannemden annem kuzen.
Yani kayınvalidesiyle kuzen mi?
Kuzen. Hı hı.
Ama o zaman hiç kavga etmiyorlardır. Emin misin öyle olduğuna?
Evet, eminim.
Bunu anladım mesela.
Ve sabahtan beri zaten ben bunu anlatıyorum.
Ama sen...
Bazen farklı bir yola gittim, orada da anlamadım.
Orası zaten çok karışık. Sakın bir daha oraya gitme.
Yo vermiş. <laughs> Evlendiklerine göre, şimdi evli olduklarına göre vermiş oldu.
Ben daha önce hiç bu kadar karışık bir şey dinlememiştim.
Karışık değil.
Çok karışık. Bir daha sakın bana anlatma.
Karışık. Sen akraba ilişkilerinin şeyleri iyi değilsin.
İyiyim de. Şimdi ben sana baban
Hiç akraba evliliği yapan var mı?
var, amcaları. Şimdi bunu sana nasıl anlatacağım? Amcam
Hı hı. Ben anlarım kolay.
babaannemin ikinci evliliğinden olan kızıyla evlenmiş.
Babaannenin. Kardeş oluyorlar o zaman.
Ama baba farklıymış.
Ama sonuçta aynı anneden doğmuşlar.
Evet, evlenmişler ama.
Kardeşler ama.
Hayır hayır yanlış anlattım. Nasıl oluyor? Bir dakika ben de çözeyim.
Sen ne diyorsun biliyor musun? Babaannenin ikinci evliliğinden bir tane kızı var. Babaannenin bir de birinci evliliğinden bir tane oğlu var. O oğuldan o kız evlenmiş diyorsun. Öyle kardeş oluyorlar.
Şapşal. <laughs> Efendim de.
Evet.
Babanın bu hayat beni çok yıprattı. <laughs> Benim ba... Ay senin şu kap- Arkadaşlar küçük bir plan değişikliğimiz oldu. Size ondan bahsedeyim diye kamerayı tekrar elime aldım. Şimdi şöyle, e, normalde biliyorsunuz ki bugün akşam çıkışta kızlarla buluşacaktım. Fakat çok affedersiniz, ben evine gidecektim arkadaşımın. Onlar da kafeye çıkmışlar. Saat şu an altıya yirmi falan geçiyor. O yüzden gitsem de trafikten dolayı yetişemeyeceğim. Ben de dedim ki eve gideyim. Erkek arkadaşım gelecek, beni alacak, eve bırakacak. O sırada büyük ihtimalle bir yemek falan yeriz. Öyle oradan direkt eve geçeceğim. Yani bir şey olmayacak. Buradan çıkınca e, erkek arkadaşımla buluşacağım dediğim gibi oradan da eve, evde devam ederiz artık. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar eğer gerçekten sabırla izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Ben çekerken emek veriyorum. Sizler de izliyorsunuz. Gerçekten teşekkürler. Dediğim gibi bundan sonrasını artık birlikte devam ederiz.